Tekrardan merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu dersimizde ctype kütüphanesi ile putchar komutunu görelim arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde getchar komutunu görmüştük arkadaşlar. Getchar komutu ne işe yarıyordu? Benden bir karakter almamı sağlıyordu. Yani giriş karakteriydi. Putchar komutu ise çıkış karakteri arkadaşlar. Ekrana bir karakter yazdırır. Putchar'la ekrana bir karakter yazdırabiliriz. Birazdan bir örneğini yaptığımızda daha iyi anlarız. Onun öncesinde bir ctype kütüphanesine bakalım arkadaşlar. Ctype kütüphanesine. Arkadaşlar, ctype kütüphanesinde oluşturulmuş bazı değerler var. Şurada. Örneğin kullanabileceğimiz şöyle ilkin şuna bakalım. Şu ikinci ifade isalpha alfabetik dediği. Ne oluyor bu arkadaşlar? Yani buradaki tüm fonksiyonların çalışma şekli nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Örneğin şu isalpha'ya bakalım. Şöyle alfabetik diyor burada. Yani ne demek istiyor bu? Yani sadece alfabedeki harfler. Örneğin A, B, C gibi harfler. Bu isalpha fonksiyonu alfabedeki harfleri aldığı zaman arkadaşlar pozitif bir çıkış değeri üretiyor. Birazdan bu ürettiği değere bakacağız. Aksi halde örneğin diyelim ki bir rakam aldı veya bir işaret aldı. Örneğin iki nokta işareti, soru işareti gibi işaretler aldığı zaman ise sıfır değerini üretiyor arkadaşlar. Yani ne işime yarıyor? Benim alfabedeki harfleri almamı sağlıyor. Şimdi bir örnek yapalım hem isalpha ile hem putchar'la ilgili. Hemen Visual Studio'ya geçelim arkadaşlar. Ne yapacaktım önce? Arkadaşlar önce ctype kütüphanesini eklemem lazım değil mi buraya? Evet, önce şunu ekleyelim şöyle include'la. Şöyle include'la ekleyelim. Neydi adı arkadaşlar? Ctype değil mi? Şurada. Şurada E yazmadı. Ctype. Şurada. Ctype header dosyasını ekledim arkadaşlar buraya. Ardından buradaki fonksiyonu artık kullanabilirim. Önce bir char değişkende bir değişken tanımlayayım ben burada. Pardon. Ne olsun adı arkadaşlar? Chr olsun. Ardından şurada bir while döngüsü oluşturayım. Şöyle while'ın parantezini açıp kapatayım. Ne olsun arkadaşlar while'ın içi? Şu char değişkenini alayım ben getchar komutuyla. Şöyle şuraya getchar.
Ardından bunu nasıl bir while döngüsü olsun arkadaşlar? Örneğin tek satırda ben çalışayım. Enter tuşuna bastığım zaman, yani yeni satıra geçmiş olduğum zaman bana program çıktı versin. O zaman şunu yeni satıra geçme simgesiyle denkleştireyim. Şöyle denkleştirmeyeyim daha doğrusu. Şöyle denk değildir. Ters slash n diyelim buraya. Şöyle ters slash n. Yani ne oldu burada arkadaşlar? Ben yeni satıra geçtiğim zaman bu while döngüsünü terk edecek. Program bana artık çıktılarımı verecek. Program bitmiş olacak anlamına geliyor. Şöyle şurayı paranteze alayım bir daha. Şurayı da. Şimdi while döngüsünün içine gelelim arkadaşlar. Neydi arkadaşlar? Isalpha fonksiyonumuz vardı değil mi? Şöyle bir if yapısı oluşturalım. Şöyle if. Ne olsun bu if'in içinde? Isalpha değil mi arkadaşlar? Is alfabetik. Şuraya geldi. Hangi değeri alıyordu arkadaşlar? Char değerini alıyor değil mi? Char değerini alsın. Is alfabetik baksın buna. Alfabetiki bir harf mi yoksa başka bir şey mi? Eğer alfabetiki bir harf ise bir değerini üretecek. If'in içi çalışacak arkadaşlar. Eğer ki harf dışında bir şeyse, örneğin rakam veya işaret, simge gibi bir şeyse, yani iki nokta virgül, noktalı virgül, nokta tarzında bir şeyse sıfır üretecek. While döngüsü suyunu çalıştırmayacak. Şimdi bu while döngüsü ne yapsın? Eğer alfabetikse şöyle putchar'la, putchar ekrana bir karakter atmamı sağlıyor arkadaşlar. Şöyle putchar'la ne yapsın putchar'la? Benim klavyeden girdiğim harfin bir sonraki harfini, örneğin ben A girdiysem B'yi göstersin bana. Nasıl yapalım bunu? Şöyle char diyelim şuraya. Char girdiğim harf oluyor bu. Şöyle artı diyelim. 1, A1 eklediğim zaman bir sonraki harfini gösterecek arkadaşlar. ASCII kodlarında bu şekilde gidiyor. Bu yüzden böyle. Ondan sonra bir de else diyelim şuraya. Şuraya bir else diyelim. Eğer ki alfabetik bir harf değilse ne yazsın? Direkt şey yazsın arkadaşlar. Direkt ne yazdıysam onu yazsın. Şöyle putchar. Ne yazdım ben? Ne girdim? Char şuraya giriyorum. Şöyle noktalı virgülle bunu kapatalım. Şuradakini de noktalı virgülle kapatalım. Şimdi bir derleyelim bunu. Bakalım hatamız var mı? Hatamız yok. Çalıştıralım. Şöyle kontrol F5. Neydi arkadaşlar şimdi? Ben yeni satıra geçmedim sürece program çalışacak. Yani enter'a basmadığım sürece program çalışacak. O zaman şöyle önce şöyle büyük bir harf gireyim. A gireyim. Şöyle B gireyim. Küçük C, D, F. Şimdi rakam gireyim. 1, 2, 3, 4. Şimdi bir noktalı virgül gireyim. Soru işareti gireyim. Bakalım çıktılarımız nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar, ilkin ben A girdim. Burada putchar değeriyle A değerini 1 artırdığım için B değerini verdi bana. Çünkü A değeri burada isalpha ile önce karşılaştırdı. If şartına baktı burada isalpha. If'in içindeki isalpha.
Alfabetik bir şey mi? Evet. O zaman isalpha değeri birazdan isalpha değer üretiyor bu şeyde. Onu da biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Burada putchar komutunu işliyoruz daha çok. Ne yaptı arkadaşlar bu? Hemen A'yı 1 arttırdı. B yazdı. B yazmıştım, C yazdı. C yazmıştım, D'ye çevirdi. D yazmıştım, E, F yazmıştım, G, 1 yazmıştım. Yine 1 yazdı. Niye? Çünkü buradaki if çalışmadı arkadaşlar. Çünkü bu artık alfabetik bir şey değil. Bu rakam. Şurada iki nokta ve soru işareti yine aynı şekilde yazıldı buradaki else'le. Bu şekildeydi arkadaşlar putchar komutu. Burada daha çok putchar komutu işledik. Birazdan ctype kütüphanesini işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şeye gelelim. Slaytımıza gelelim şurada. Şu kütüphanemize bakalım. Önce şu kütüphanemizin önce şuradaki tolower ve toupper ifadelerine bakalım. Şimdi arkadaşlar tolower ne işe yarıyor arkadaşlar? Ne diyor burada? If the argument is an uppercase character, this function returns the lowercase version. Yani diyor ki arkadaşlar, diyor eğer ki sen büyük bir harf girmişsen bu fonksiyon büyük harfi küçük harfe çevirir. Aksi takdirde başka şeyler gir, yalnızca diyor orijinal argümenti verir burada. Ne diyor burada? It just returns the original argument, otherwise. Diğer durumlarda arkadaşlar ne yapar? Örneğin 1 girmişsem 1'i verir, 2 girmişsem 2'yi verir. Sadece alfabetik rakamları küçük şey girmişsem, büyük girmişsem to lower'la küçük harfe çevirir. To upper'da ne yapar arkadaşlar? Anlaşılacağı üzere bu da girdiğim küçük harfi büyük harfe çevirir. Diğer örneğin rakam işaret falan girmişsem onları direkt yazar. Şimdi bunun bir örneğini yapalım arkadaşlar. Mesela şuraya gelelim. Şuradaki else'i silelim. Şuradaki if'i de silelim. Şöyle bir printf fonksiyonu çalıştıralım burada. Şöyle printf. Neydi arkadaşlar? Ne gireceğim? Karakter gireceğim. O zaman %C. Şöyle şey alalım. Şuraya bir virgül yazalım. Neydi arkadaşlar benim fonksiyonum? Şuradan bakalım bir daha. Tolower'dı değil mi? Tolower. Şöyle tolower yazalım şuraya. Tolower şurada çıktı arkadaşlar. Şöyle parantezini açalım. Şöyle şuraya char yazalım. Yani benim girdiğim karakteri burada to lower'la eğer ki büyük harf girmişsem küçük harfe çevirecek. Küçük harf girmişsem yine küçük harf olarak yazacak. Şunu bir deneyelim. Şöyle build edelim. Hatamız var mı?
Şöyle Ctrl F5. Şimdi ben neydi arkadaşlar? Büyük girmişsem küçüğe çevirecek değil mi? Şöyle büyük harfle A, B, C gireyim. Ardından küçük harfle X, Y, Z yazayım. Sonra şuraya 1, 2, 3 yazayım. Şimdi Enter'a basayım, şunu çalıştırayım. Şimdi arkadaşlar burada A, B, C büyük harf girdim değil mi? Hemen A ve B ve C'yi küçük harfe çevirdi. 2, X, Y, Z'ye dokunmadı çünkü küçük girdim. 1, 2, 3 yine 1, 2, 3. Bunların da direkt aktarıyor. Yani ne anlama geliyor? Sadece alfabetik rakamları büyük girmişsem küçüğe çeviriyor tolower. Anlaşılacağı üzere to upper'da to upper'da küçük girmişsem büyüğe çeviriyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar slaytımıza. Şuradan. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi şuradaki fonksiyondan başlayalım. İlki. Ne ilki? Isalnum. Yani alfabetik ve numeritik. Eğer şu isalnum alfabetik veya numerik bir ifade alıyorsa bir değer üretiyor arkadaşlar. Birazdan değere bakacağız. Eğer bunun dışında kalan tüm ifadelerde sıfır değerini üretiyor arkadaşlar. Yani buraya mesela şu isalnum'un içine ben rakam veya harf girmemiş isem, örneğin noktalı virgül veya virgül veya soru işareti tarzında bir şey girmişsem sıfır değerini verecek bana. Hemen bakalım arkadaşlar isalnum'a. Burayı %D ile çevirelim arkadaşlar. Çünkü sayısal bir değer üretiyor artık. Şurayı silelim. Neydi arkadaşlar? Isalnum'du değil mi? Şöyle isal alfabetik numeritik yazalım. Isalnum şu. Şöyle ne atıyordum bunun içine? Char'ı atıyordum değil mi arkadaşlar? Şöyle char. Şöyle bunu Ctrl F5 ile çalıştıralım. Şimdi neydi arkadaşlar is alfabetik numeritik? Şöyle ben A gireyim, B gireyim, küçük B gireyim, büyük C gireyim. Şöyle 1 gireyim, 2 gireyim, 3 gireyim, 0 gireyim, 9 gireyim. Şöyle. Şimdi bir de noktalı virgül girdim. Bir de soru işareti girdim. Ne olacak bunun çıktısı arkadaşlar? Hemen bakalım. Şimdi 1 girdim. Büyük A, pardon. Şimdi büyük A girdim. Büyük A'nın çıktısı 1 oldu. Küçük B girdim. 2 oldu. Büyük C girdim. Yine 1 oldu. Demek ki ne oluyor bu arkadaşlar? Büyük harflerin, eğer ki büyük harf girmişsem büyük harf daima çıktı olarak 1 veriyor bana. Küçük harf girmişsem 2 veriyor bana. Rakam girmişsem örneğin şurada 1, 2, 3, 4, 0, 9 gördüğünüz gibi rakamlarda 4 veriyor bana. Bunların dışında kalan tüm durumlarda arkadaşlar örneğin iki nokta üst üste girmişim. Ne verdi? 0. Soru işareti girdim. Ne verdi? 0. Bunun yani rakam ve alfabe harfi dışında girdiğim bütün değerlerde 0 verir bana arkadaşlar. Bunu kullanabiliriz. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Ne var diğerinde? Şurada. Pardon. Neredeydi? Burada. Şurada isalpha'yı işledik zaten. Burada da sadece harf ise üretiyordu. Bakalım harf girdiğimiz zaman ne değeri veriyor bize? Şuna bakalım şurada.
Neydi arkadaşlar? Isalpha'ydı değil mi? Isal. Şurada isalpha. Şöyle char'ı yazalım şunun içine, CHR. Bu sadece alfabedeki harflerde değer veriyor. Bakalım ne değeri veriyor? Bu değere bakalım. Şöyle çalıştıralım şunu. Şimdi önce büyük A girdim, küçük B girdim. Şöyle burada 1, 2, 3, şöyle rakam gireyim. 1, şöyle bir tane de işaret girdim. Bakalım ne verecek bize. Şimdi burada da arkadaşlar yine büyük A'da yine 1 verdi. Küçük harfte yani küçük harflerde 2, büyük harflerde 1 veriyor. Gördüğünüz gibi artık bunun dışında kalan tüm şeylerde 0 veriyor. Numara girdim, rakam girdim, 0 verdi. İşaret yani girdim, 2 nokta üst üste veya başka bir şey olabilir. Soru işareti olabilir, başka bir şey olabilir. Hepsinde 0 verdi arkadaşlar. Bu da bu işe yarıyor. Yani ürettiği değere göre artık ben bir yazılım yazdığım zaman mesela klavyeden girilen değerleri kontrol etmek istiyorsam buradaki isalpha gibi, isalphanumeric gibi fonksiyonları kullanmam bana kolaylık sağlar. Şurada ne var başka? Şurada isblank var arkadaşlar. Isblank de ne yapıyor arkadaşlar? Bir boşluk girdiği zaman, bakalım boşluk girdiğimiz zaman ne verecek bize? Şuraya yazalım isblank. Şöyle isblank yazalım. Şöyle şurada char yazalım. Ctrl F5. Enter diye. Şöyle A, B, C yazdım. 1, 2 yazdım. Boşluk bıraktım. 2, 3 yazdım. 2, 3 yazdım. Evet. Bir tane boşluk bıraktım. Enter'a bastım. Tam hizalı gelmedi, anlaşılmadı. Bu tekrar çalıştırayım şunu. Şöyle 1 gireyim. A gireyim. Boşluk bırakayım. 2 gireyim. Şimdi arkadaşlar 1 girdiğimde 0 verdi. Yani demek ki ne oluyor? Bu numara girdiğim zaman 0 verecek. Harf girdim. Harfte de 0. Şurada boşluk girdim ben arkadaşlar, değil mi? Boşluk girdim. Boşluğun değerini 64 olarak bana verdi. Demek ki ne işe yarıyor bu isblank? Burada bir boşluk olduğu zaman, yani boşluk ifadesini girdiğim zaman 64 değerini veriyor. Diğer bütün durumlarda 0 değerini veriyor. Bunu kullanarak da ben mesela boşluk var mı yok mu bir metinde bulabilirim bu isblank fonksiyonuyla. Başka ne var arkadaşlar? Şurada isblank işledik. Iscontrol. Iscontrol da arkadaşlar kontrol, örneğin klavyede ben kontrol A, kontrol B gibi kısa yollar var ya, kontrol tuşunu kullanıp kullanmadığıma yarıyor. Ona da bir bakalım ne işe yarıyormuş. Şuraya yazalım. Neydi ismi? Is control işte. Tamam. Tam olarak is control şeklinde yazmışlar. Şöyle şuraya yazalım is control. Şunu sadece şunu sileyim. Is nasıldı? Şöyle is con şurada çıktı. Is control. Şöyle char'ı atayım içine. Şöyle çalıştırayım bunu. Ctrl F5. Pardon, Ctrl F5 ile çalıştırayım.
Neydi arkadaşlar? Şimdi örneğin 1, 2 girdim. A gireyim, B gireyim. Sonra kontrol Y yaptım arkadaşlar. Bakalım ne verecek bize. Şurada 1 girdim 0, 2 girdim 0, A girdim 0, B girdim 0 ama kontrol Y girdim arkadaşlar, 32 değerini verdi. Demek ki ben kontrol tuşunu kullandım, bir harfe bastığım zaman arkadaşlar bana değer veriyor. Şöyle tekrardan çalıştıralım. Örneğin şöyle kontrol, şöyle ne yazayım? Kontrol E yaptım. Kontrol E kaç verecek? 32 verdi. Tekrar çalıştırayım. Kontrol F5. Şöyle kontrol P yapayım. Kaç verecek? 32. Her zaman 32 veriyor. Bir daha çalıştırayım. Tam emin olalım. Kontrol F5. Şöyle bir kontrol B'ye bastım. Ne verecek? 32. Yani kontrol tuşunu kullanıp bir harfe bastığım zaman arkadaşlar değer üretiyor isControl fonksiyonu. Diğer bütün durumlarda sıfır değerini üretiyor. Örneğin bir tekrar deneyelim şöyle kontrol F5 ile. Mesela şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yazdım. Şöyle soru işareti 2 nokta. Başka ne yapayım? Büyük harf yapayım. Şöyle RT yapayım. RT küçük harf yapayım. W yapayım. Şöyle onun ardından şimdi kontrole basayım. Boşluk bırakayım bir de. Şimdi kontrol A yaptım. Kontrol B yap. Kontrol C yaptım. Pardon, kontrol C burada geriye aldı. Kopyala, tekrardan çalıştırayım. Neyse, şöyle sadece kontrolleri çalıştırayım arkadaşlar. Kontrol A, kontrol D, kontrol T. Gördüğünüz gibi hep bütün kontrol tuşu kullandığım zaman 32, 32, 32. Diğer durumlarda şöyle kontrol F5, diğer durumlarda 1, 2, 3, 4 şöyle klavyeden değer gireyim. Diğer bütün durumlarda 0 arkadaşlar. Bu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. Isdigit var burada. Isdigit ne işe yarıyor arkadaşlar? Isdigit de arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar olan rakamları da çıkış değeri üretir. Diğerlerinde 0 değeri üretir. Şöyle onu da deneyelim. Onu da deneyelim. Sonra bitirelim arkadaşlar. Isdigit Ctrl F5 şöyle. Neydi arkadaşlar? Örneğin A, B, C, D gireyim. Bunlarda 0 üretecek. Şöyle 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar olan rakamlarda ise değer üretecek. Değil mi arkadaşlar? Şurada ne girdi? 0 yani ne diyor? Digit bir işte numaraysa 0 ile 9 arasında numaraysa 4 değerini üretiyor. Diğer bütün durumlarda arkadaşlar 0 üretecek. Isdigit de böyleydi arkadaşlar. Bakalım önemli olan ifade var mı? Ona bakalım. Isgrap'ta arkadaşlar boşluk dışında herhangi bir karakter olduğu zaman o değer üretiyor. Boşluksa 0 üretiyor. Bunu da aynı şekilde yazıp görebiliriz. Islower arkadaşlar adından da anlaşılacağı üzere islower ne işe yarıyor? Küçük bir karakter girmişsem değer üretecek. Küçük karakter girmemişsem, küçük harf girmemişsem değer üretmeyecek, 0 üretecek anlamına geliyor.
Ondan sonra şurada bakalım önemli olan, pardon, şurada var mı önemli olan? Şurada isspace boşluk varsa yine aynı şekilde blank'le çalışıyor. Burada yeni satıra geçtiğinde de şey yapıyor. Bir boşluk bıraktığında da değer veriyor. Şurada isupper'da anlaşılacağı üzere büyük harf. Büyük harf var mı yok mu ona göre büyük harfte de değer üretir. Diğer durumlarda sıfır üretir. Şurada isxdigit var arkadaşlar. Şuna bakalım. Şu hexadesimal gösterim. Neydi arkadaşlar? Is x digit'ti değil mi arkadaşlar? Is x digit ne işe yarar arkadaşlar? Hexadesimal numaralandırma sistemi var arkadaşlar. Ney bu? Sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a git. 9. Sonra A, B, C, D, E, F. En son harf F'ye kadar gidip numaralandırma sistemi sağlar arkadaşlar. Buna hexadesimal denir. Yani 16'lık taban oluyor bu. Şimdi buna hexadesimal bir sayı girdiğimiz, yani hexadesimale karşılık gelen bir sayı girdiğimiz zaman isdigit, isxdigit fonksiyonu arkadaşlar ne yapacak? Değer üretecek. Diğer bütün durumlarda sıfır üretecek. Bakalım ne üretiyormuş. Şöyle karakteri girelim şuraya. Şöyle Ctrl F5. Önce hexadesimal sayıların hepsini gireyim. Mesela sıfırdan başlıyordu değil mi? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra A, B, C, D, E, F idi. Daha var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi diğer harflerden, bu harflerden sonra ne gelecek bakalım. Örneğin şöyle diğer harfleri gireyim. Hexadesimalda olmayan harfleri girelim. Şöyle ne girelim? L girelim, K girelim, C girelim. Enter'a basalım. Şimdi bak ne gördük arkadaşlar? Burada şu devam etmek için alt şurada çıkıyor ya, bunu bir alt satıra indirmek için şunu yapabiliriz. Böyle güzel görünmüyor. Bir de şu an çok karışık oldu. Hangisinden hangisinden geliyor görünmüyor. Ben onu biraz daha netleştireyim. Şu while'ın, şu neredeydi? Şu while'ın dışına şöyle putchar'la putchar şöyle ters slash n alt satıra geç ifadesi ekleyeyim şuraya. While bittikten sonra alt satıra geçsin. Şöyle nasıl yapıyordum arkadaşlar? Şöyle karakter ifadesi içinde ters slash n. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Yeni satıra geçmeye yarıyor. Yani ne yapıyor? Ya satır başı yapıyor. New line yazalım şuraya. Şimdi tekrardan çalıştıralım şunu. Ctrl F5. Şu an bir hata alıyoruz. Nerede hata alıyoruz? Yanlış mı yazdık? Putchar. Şurada bir yerde hata aldık.
Nerede hata aldık? Ne diyor burada? Syntax error, yazım hatası var diyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey oldu? Tekrar yazalım şunu. Şöyle putchar yazalım. Yanlış yazdım galiba putchar'ı. Şurada ne ekliyorduk? Ters slash n. Şimdi derleyelim. Tekrar hata veriyor. Şunu çıkaralım şeyden. Bakalım. Bu sefer de olmaz. Nerede hata alıyor bu? Bakalım, tıklayalım. 143 hatası veriyor. Neymiş? Compile error C141 yazım hatası var diyor arkadaşlar. Noktalı virgülle kapatmamışsın, bir yeri fazla mı var diyor. Pardon arkadaşlar, bunu şöyle şuradan keseyim. Şuraya enter'a basmayı unuttum. Şöyle Ctrl V. Tamam arkadaşlar, şimdi sorunumuz giderildi. Şöyle Ctrl F5 ile çalıştırayım şunu. Şimdi neydi arkadaşlar? Hexadesimal sayı girdiğim zaman bana çıkış üretecek. Bakalım hexadesimal bir sayı gireyim. Mesela 0 hexadesimal bir sayıdır. 128 verdi. Şöyle Ctrl F5 ile tekrar çalıştırayım. Yani demek ki hexadesimal karakterlerde 128 değerini veriyor. Bunu öğrenmiş oldum. Şöyle Ctrl F5 yazayım. Şöyle hexadesimallerin hepsini yazayım şuraya. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra neydi? A, B, C, D, E, F. Bundan sonra artık hexadesimal değil örneğin. Bir şöyle G yazayım. T, Y, R yazayım. Şunu şimdi çalıştırayım Ctrl F5 ile. Pardon, Enter'la. Alt bir satıra geçeyim. Şimdi neydi arkadaşlar? 0'ın değeri 128. Tamam, 1'in değeri 128. Şurada ta ki F'ye kadar 128 arkadaşlar. Şurada F harfi 128. Sonra burada 1, 2, 3, 4 tane 0 var. Bunlar ne arkadaşlar? Şu G, T, Y ve R harfi. Artık bunlar hexadesimal olmadığı için 0 üretecek arkadaşlar. Yani ne işe yarıyordu? Bir daha bakalım. Isxdigit fonksiyonumuz ne işe yarar arkadaşlar? Hexadesimal sayı girdiğimiz zaman bize 128 değerini üretir. Aksi takdirde 0 değerini üretir diğer bütün durumlarda. Bu şekildeydi arkadaşlar bu da. C-Type kütüphanesi bu şekilde arkadaşlar. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Yani burada bakalım gözümüzden kaçan bir şey var mı? Şunu anlattık. Tolower, toupper. Biri büyük, büyük, büyük harfleri küçük harfe, diğeri küçük harfleri büyük harfe çeviriyordu arkadaşlar. Putchar'ı anlattık. C-Type kütüphanesini anlattık. Bu şekilde arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.